Evet arkadaşlar, bugün yeniden önceki videoda hatırlıyorsunuz Minecraft oynuyorduk, ikinci bölümü. Arkadaşlar şimdi ben videoyu çekmezken kendime ev yapmıştım. Girdik şöyle hemen. Arkadaşlar ben videoya başlamazken ev yapmıştım kendime, şöyle gördüğünüz gibi. Bu arada nasıl olmuş yorumlara yazmayı unutmayın. Yani şöyle bir de arkadaşlar gördüğünüz gibi kedi sahiplendim. Şöyle duruyor evin içinde. Bir de burada tavuk var. Niye tavuk var ben de biliyorum. Kendisi girmiş. Arkadaşlar şimdi ya ne yapalım bilmiyorum ama neyse bir şeyler yapasım geliyor ama ne yapacağım onu bilmiyorum abi. Bu ne? Şunu şuraya koyduk arkadaşlar. Şimdi hemen şunu atalım bu arada ya. Aç şunu. Ya oraya değil ki. Atla şunu. Şimdi şöyle zırhı da vardı bende. 55 tane cam var. Niye bu kadar topladım ben de bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biz golemi öldürmekle başlamayalım. Yani çünkü köyü koruyor abi ya. Köyü koruyor. Köyü koruyor bu golem. Yani bunun bir işi var. Biz bunu öldürmeyeceğiz. O beni koruyor geceleri ya. Geceleri bir kasılıyor, bir şey falan topluyor. Sağ olsun zombileri falan öldürüyor. O yüzden öldürmeyeceğim golemi arkadaşlar. Bu arada gece olmaya başladı. Yavaştan da hızlanalım. Arkadaşlar burada bir şey var mı? Selamünaleyküm abi. Buna kılıcımı elime alayım da bir şey çıkarsa. Kılıcımı şunu alalım şuradan. Abi gece olmaya başladı lan. Yok abi ben eve gideceğim. Bu böyle olmaz. Kedi uyuyalım gel.
Ne yapıyorsun lan? Burada çok tatlı bakıyor ya, yiyeceğim şunu. Sandığın üstüne niye çıkıyor? Sen dur dur. Gel bir yanıma. Yanıma gel yanıma kedi. Kedi. Neyse tamam, sen evde bir şeyler yaparsın artık. Ben de bir şeyler toplayacağım. Bak gelme ama yanıma gelme. Geliyor mu gelmiyor mu kedi? Gel şuraya. Sen burada otur, ben çıkacağım. Ben bir yere gideceğim ya. Allah Allah, bir yerinde dur kedi. Neyse arkadaşlar. Tavuk sen ne yapıyorsun tavuk? Bir dakika lan, seni bir besleyeceğim. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım. Ama her gün video atıyorum yani, öyle bir teşekkürünüzü alırım. Hastayım, bir günde 2 tane video çekiyorum. O yüzden bir teşekkürünüzü alırım yani. Durun. Şöyle acıkmışız ya azıcık. Aa hayır, alsam şöyle yiyelim biraz. Yemek yiyelim. Sığır eti. Oğlum şeyi besleyeceğiz dedik. Bir tane bile şey çıkmadı diyeceğim. Çıktı bir tane. Oo, ne yapıyorsun lan? Sana vermeyeceğim bunu. Bu benim şeyim. Ya dur, 2 tane tavuğumuz olsun işte, ne güzel. Bunu da veririz ona. Gel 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 gel, geliyor peş. Şu gelişe bak ya biricik. Bak ama ikinize de bir tane, 2 tane topladım. Her ikinize bir tane. 4 tane bulayım da haksızlık olmasın şimdi, tamam. Hepinize 2 tane. Haksızlık yapmayacağım. Gel ki. Gel tavuk. Gel tavuk. Gel tavuk. Hepinize 2 tane vereceğim bak. Haksızlık yok. Oğlum. Ay yumurta buldum lan. Bunlar bana çok şey yapıyor. Geri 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 geri. Hop şöyle sana bir tane, sana bir tane, sana da bir tane. Benim oldunuz artık. Aa biri. Ana biri yumurtladı lan. Yavrusu oldu. Onunla besleyelim lan, dur.
Ah sen de mi istiyorsun? Uy yerim seni. Oğlum çok tatlı geziyorlar ya. Neyse yağmur başladı, eve girelim ya. Bu arada şurayı da şeyin içi yaptım. Niye cam koydun derseniz dışarıda yağmur izliyorum bazen burada. Bir de dekor amacından güzel oluyor. Peki sen niye fırının üstüne çıktın kedi? Bir amacı var mı yani? Neyse. Şöyle arkadaşlar. Tavuklar, size yemek getirmeyeceğim artık. Sizi sattı. Şaka şaka. Ben sizi satar mıyım lan? Bu tavuklar benim işime yarayacak çünkü yumurtluyorlar. Ve bunlarla pasta bile yapabiliyoruz abi. Aha. Abi bir tane çıktı. Yok. Bunun burada ne işi var? Yani sorabilir miyim? Neyse şurada biraz havuç alalım. İşimize yarar belki. Aa bir dakika. Biz at besleyebiliriz. At da alalım lan. At için bütün şeyler var bende. Tasma var, eğer var, at zırhı var. Hepsi var arkadaşlar. At beni severse ama. Baksanıza arkadaşlar var. At ya, kapıyı açık tutalım lan. İşte kapalı tutalım da açık tutması. At yetiştirelim be. Bu arada keşke iki tane kedim olsaydı. Şu an besleyebilirim de. Balık toplamak zor yani. Balık falan şey yapmak. He dur. Şey de yapıyorduk değil mi? Aa sevdi lan. Vallahi sevdi. Sen o zaman al şunu at. At sen o zaman şunu da al. Şöyle hemen evimize gidelim. Ama dur senden bir inmem lazım önce. Neredeydi lan bunun kapısı? At gel. Sen bir gel. Biz şuradan önünde. Hay ben senin gibi oyunum. Bu fiziklere aykırı bizim oradan geçebilmemiz. Aa bu geçiyormuş lan. Lan bana niye söylemedin? O kadar saattir uğraşıyoruz.
Yürü at yürü. At sahiplendik ya. Geçebiliyor musun lan sen şuradan? Oha oradan da geç yani. Öf. Şimdi sen her geldiğinde ben burayı kırmak zorunda mıyım? Bak tavuklar kaçmayın he. Oha. Lan bir dur. Bak tavuklar kaçmayın alo. Bak sen şuraya gir at. Sen girebiliyorsun, ben sokamıyorum seni. Ya bak siz bir gelir misiniz? Geçin lan içeri. Geçin lan. Geçin oğlum bak siz akıllısınız. Durun siz burada. Durun. Allah Allah ne olacak dursanız ya. Yani kaçarlarsa kaçsınlar ama. Ya da dur lan, aklıma bir şey geldi. Ya kaçarsanız kaçın. Al şunu. Aa yine mi aynı ya? Aa pardon oğlum ya. Hayır ya. Bak sen geçebiliyor mu buradan? Bir gel. Geçebiliyor mu? Geçebiliyor. Ah sonunda ya. Sonunda geçirdik seni şuradan. Şimdi seni buraya bağlayacağım. Gel buraya. Hayır lan beni takip etme. Bunu sen istedin. Gel lan şuraya. Sonra çıkartacağız zaten. Ben de bir uyuyayım artık. Gece mi olmuş ne kedi? Ya kedi sen niye hep burada oturuyorsun? Bir evde dolaş yani bir enerji harcayacak, kalk lan. Allah Allah. Ya neyse otur uyuyacağız sonuçta sonra. Neyse arkadaşlar daha oynayamayacağım, daha çekemeyeceğim. Bu arada sizin için saat 10'da video çekiyorum yani sabah köründe. Neyse arkadaşlar videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı, aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videolarımı kaçırmamak için de bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.